Galatasaray Göztepe maçının hemen ardından yayındayız hocam. Ee, yani tempolu bir maç beklerken öyle çok yüksek tempo olmadı ama heyecanı da son ana kadar devam eden bir karşılaşma oldu.
Heyecanı devam etti ama kalitesi yani eski bildiğimiz e, Galatasaray'ın oynadığı maçlara yakın bir kalite değildi. Göztepe mücadele etti. Yani Göztepe'nin İstanbul'daki Beşiktaş maçını hep e, hatıralara e, tazeledi.
Hı hı.
Acaba dönüş yapabilir mi diye. Yani son ana kadar kovaladı ama neticede tecrübe ve kalite üstün bastı. Esasında Galatasaray'ın bugünkü görüntüsünün e, bu kısa arada dahi pek e, pozitif bir yansıması olmadığını olmadığını.
Olmadı. Hemen araya giriyorum çünkü seyircilerimize, sevgili seyircilerimize hatırlatmak istiyorum. Ee, sevgili izleyiciler, Galatasaray Göztepe maçının kahramanını birlikte seçiyoruz. X hesabından, H T Spor'un X hesabından anketimize katılın ve Galatasaray Göztepe maçının kahramanını e, hep birlikte seçelim ve programın sonunda da kim olduğunu hep birlikte buradan izleyelim de görelim de e, uyarısını yaptıktan sonra tekrar Mustafa Hocama dönüyorum. Peki bu Galatasaray'ın bundan önceki maçlarının kalitesinde olmamasının sebebi Göztepe'nin hem fiziksel hem de taktiksel olarak Galatasaray'la oynatama, oynatmamasından mı kaynaklandı yoksa Galatasaray mı daha kötüydü?
Gayet tabii ya. Yani Galatasaray bir kendi çizgisinde değildi. İki, Göztepe çok iyi mücadele etti.
Hı hı.
Yani Galatasaray'dan hiçbir şekilde yani e, fizik olarak da aşağıya kalmadı, istek olarak da aşağıya kalmadı. Tabii burada e, birinci derecede e, Galatasaray'ın son haftalarda sonuca e, müthiş e, katkısı olan e, futbolcuların Yunus gibi, e, Barış gibi, Osimhen gibi, Mertens ve Sara gibi futbolcuların kendi çizgilerinin de biraz aşağısında kalmasının da önemli rolü var. Yani diyeceksin ki Yunus gollerine devam ediyor, asistlerine, Mertens asistlerine devam ediyor. Ama şartlar ne olursa olsun yani Galatasaray beklediğinden daha dişli bir rakiple karşılaştı. Dolayısıyla Galatasaray'ın bundan sonra oynayacağı maçlar bu maç için şu şeyi getirmiştir Galatasaray avantajı. Aman yani en azından hiçbir maç bizim düşündüğümüz gibi kolay geçmeyebilir. Yani Göztepe daha evvelden oynadığı maçlarda ne kadar zorlu bir rakip olduğunu zaten gösterdi. Yani Göztepe bu sene kendisinden beklenen performansın üzerine çıktı diyebiliriz bugüne kadar.
Kesinlikle.
Bugüne kadar. Bugün oyun olarak da maçı kurtarabilir miydi? Belki daha e, kaliteli vuruşlar yapsalardı. Bir iki pozisyon var. E, Muslera'nın üzerine e, vurdukları top var. Yani iyi yapamadıkları vuruşlar var. Kurtarabilirdi. Galatasaray gol atabilir miydi? Gayet tabii atabilirdi. Ama biz e, beklediğimiz Galatasaray'ı, yani sezon başından bugüne kadar alıştığımız Galatasaray futbolunun biraz uzağında kaldı. Dolayısıyla sıkıntı yaşadı. Yani e, böyle tek farklı maçlarda maçın sonucunu getirmek, bitirebilmek çok kolay hadise değil. Telaşa kapılırsın, hata yapma şansın artabilir. Yani Göztepe bu akşam Galatasaray'a bunu yaşattı.
Kesinlikle yaşattı. Oyun olarak baktığımızda özellikle bir sıfır öne geçtikten sonra maçın başında Galatasaray sanki adım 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 Göztepe etkinliğini göstererek, değil mi?
Evet. Yani kolay bir maç oynayacağım e, belki düşüncesine kapıldılar. Ama ondan sonra o, o ekrandakiler de öyle.
Tribünler de öyle, ekran başındaki izleyiciler de öyledir belki ama
Ama Göztepe ondan sonra e, maça ağırlığını koydu.
koydu.
Yani Göztepe şeye baktığın zaman yani e, tartıya koyduğun zaman Galatasaray deplasmanda oynamanın zorluğunu Göztepe bu akşam çok müthiş bir şekilde yaşamadı. Hatta Galatasaray'da e, biraz zorluk çıkardı. Dolayısıyla e, bu maç önümüzdeki haftalar için Galatasaray hemen çabuk dönüşe geçebilecek kabiliyete sahip e, takım olarak, futbolcular olarak. Ama önünde e, zorlu bir Başakşehir maçı var.
Haftaya evet Başakşehir, gerçi İstanbul'da ama deplasman.
Yani orada e, fark etmez. Yani İstanbul'da yani Galatasaray büyük takım için deplasman veya iç saha e, maçı fark etmez. Yani Başakşehir e, yani bugün Adana Demirspor'u yendi herhalde. E, değil mi?
Evet.
Adana Demirspor ki Adana Demirspor son iki maçından galibiyet çıkaran ve böyle bir umut ışığı az da olsa yakan bir görüntüdeydi. E, öyle bir maçı kazanmak esasında Başakşehir'in Avrupa kupaları için iddialı bir konumda olduğunu da gösteriyor.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın hafta sonunda oynayacağı Başakşehir maçı Göztepe maçından çok daha zor olabilir.
Olabilir. Ee, hocam bir de şöyle enteresan bir durum var. Göztepe e, hani bizim dört büyükler dediğimiz takımlarla bu sezon oynadığı maçlarda hep geriden gelerek takımlardan e, iki galibiyet bir beraberlik.
Şimdi iki ta ve iki sıfırda Beşiktaş'ta iki sıfır geriden geldi.
Yani fenerbahçe ile oynarken iki sıfır geriden iki iki bitirdi. Beşiktaş dört iki, Trabzon bir sıfır geriden iki bir.
dört iki kazandı. Geldi. Yani e,
Acaba soruları da bir sıfırdan sonra bir bir olunca,
gayet tabii bütün bunlar akla geliyor. Yani bütün dönüşleri de büyük takımlara karşı bugün hariç hep başarıyla yapmış.
o nedenle Galatasaray'ın Göztepe karşısında aldığı bu galibiyet e, şampiyonluk mücadelesi yolunda son derece kritik, önemli bir galibiyet.
E, son derece kritik çünkü Göztepe'yi şampiyonluk yolunda e, sezon başında ismi geçen takımlardan hiçbiri şey yapamadı. E, mağlup edemedi.
Mağlup edemedi.
Mağlup edemedi. Dolayısıyla Galatasaray bu akşam e, zorlu bir sınavı e, yani netice olarak başarıyla bitirdi. Ama dediğim gibi yani bireysel performansları e, Kendilerinin altında kalınca otomatikman takım performansı da altında kalıyor. Bu e, Türkiye Ligi'nin bundan sonraki haftalarında bu görüntü devam ederse e, sıkıntılı anlar yaşayabilir. Yani bu akşamki Galatasaray'ın ortaya koyduğu futbol e, birkaç maçta puan kaybedebilir mesajını verdi bu futboluyla. Yani normal futbolunu oynadığı zaman e, zaten Galatasaray'ın aldığı sonuçlar ortada.
Ortada yani şöyle bir bakıyoruz, sadece iki beraberlik, onun dışındaki bütün maçlarını kazanan, deplasmanda sürekli kazanan bir takım görüntüsünde Galatasaray kim durduracak, hangi takım durduracak diye sorulan bir performansla yaşadı bu akşam.
Yani Galatasaray kazanma sorunu yaşamadı ama e, oyun sorunu yaşadı. Yaşadı.
Hı hı. Hemen hatırlatalım. Bugün gündüz bölümünde oynanan maçlarda Adana Demirspor sıfır, Başakşehir bir, Antalyaspor bir, Eyüpspor dört skorları alındı. Galatasaray biraz önce Göztepe'yi iki bir mağlup etti. Şu anda devam eden karşılaşmada da Samsunspor Trabzonspor karşısında Karadeniz derbisinde bir sıfır önde oynuyor. E, Maçta ikinci yarı başladı. Az önce başladı. kırk sekizinci dakika oynanıyor. Biraz önce de hatırlattım. H T Spor'un X hesabından bu maçın, Galatasaray Göztepe maçının kahramanını anketimize katılarak seçebiliriz. Birlikte seçebiliriz. Ardından da e, hep birlikte kim olduğunu e, izleyebiliriz. Hemen rakamlar gelecek, onlara bakalım. E, fakat bir hatırlatma daha var. Bu karşılaşmayla ilgili hem Galatasaraylıların hem de Göztepe'lilerin e, bazı e, kararlarla ilgili, özellikle hakem kararlarıyla ilgili e, aklında soru işaretleri var.
İyi.
Farklı iddialar var. Daha doğrusu farklı beklentiler var. Bütün bu beklentiler konusunda da bizden hemen sonra yayına girecek çevre kontrolünde e, Ali Palabıyık bizlerle birlikte olacak ve bu pozisyonların değerlendirmesini yapacak. Sevgili Ata Selçuk'la birlikte e, Oğuz Hoca var, e, Mehmet Yılmaz var ve Vedat İnceefe var. E, Oğuz Çetin'le birlikte çevre kontrolünde bakalım e, pozisyonları da nasıl değerlendirecekler, ben merak ediyorum. Sizin değerlendirmeniz nasıl hocam? Yani enteresan pozisyonlar var hakikaten. Hem Galatasaraylıların işte golümüzü vermediler, penaltımızı vermediler e, feveranı var. Hem de Göztepe'lilerin e, ve Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki rakibi olan Fenerbahçelilerin de Göztepe'nin penaltısının verilmediğine dair e, beklentileri vardı. E, gene karışacak ortalık gibi geliyor.
Karışabilir yani, kritik pozisyonlar var.
Var.
Yani e, özellikle e, Torreira'nın koluna çarpan top e, çok tartışmaya açık bir e, pozisyon. Yani onu değerlendirirler. Yani Ali Palabıyık'la beraber seyrettik <laughs> maçı. Yani e, birçok faul olmayan pozisyona faul çalındığını. Yani Türkiye'de e, futbolun bu sebeplerden ötürü Topun oyunda kalma süresinin azaldığını da insanların bilmesi lazım. Yani kel alaka dediğimiz pozisyonlarda hiç olur olmaz faul düdükleri çalarsa bu oyun stop ettiği zaman bu oyun dışı, topun oyun dışında kalması demektir. Topun oyunun içinde olmadığı dönemler oyun dışı kalıyor. Dolayısıyla bu süreler uzuyor. Yani oyunun içinde kalma süresi kısalıyor. Halbuki yani süresi kısa olan maçlardan bir tanesi e, geçtiğimiz haftalarda oynadı. Galatasaray-Trabzon maçı. Top çok fazla oyunun içinde gözükmedi gibi ama dünya kadar pozisyon var.
Evet ama değil mi? Kı- kısaydı ama nasıldı? Hop oturup hop kalktık değil mi?
Yani kırka yakın şut var, otuz civarında korner var.
Tabii.
Yani böyle aksiyon olarak fevkalade yüksek düzeyde oynanan bir maç e, o topun ne kadar oyunun içinde kaldığını sana hissettirmiyor dahi.
Hı hı. Kesinlikle.